Selamünaleyküm dostlar. Sohbetimizin konusu ailenin sorumluluğu ve çocukların eğitimi. İnsanın en önemli görevlerinden biri Allah'a ibadet etmek, ikincisi de anne ve babasına karşı yerine getirmekle sorumlu olduğu görevlerdir. Dinimiz bir anne babanın evladının terbiyesiyle meşgul olmasını nafile ibadetlerden hayırlı saymıştır. Çünkü kişi çocuğuna öğrettiği terbiye ve bilgilerden sorgu suale çekilecektir. Ama nafile ibadetlerden sorumlu sorulmayacaktır. Bir ana baba bu gerçekleri bilecek ki yaptığı işin doğruluğunu anlayabilsin. Büyük zatlar Evliyaullah bu konuda şöyle demişler. Ey baba! Evladına ağırlık verme ki senden uzaklaşmasınlar. Ve hatta senin hayatından, varlığından usanıp ölümünü istemesinler. Bir yemeğin tuzunu katarken ölçüsünü nasıl güzel tutturabiliyorsa bir evladın terbiyesini verirken de fazla sıkmadan, fazla gevşek de bırakmadan, dozunu yani kararını kaçırmadan hareket edilmelidir. O zaman babanın keyfi yerinde olur. Ama dozunu kaçırırsa bir baba ona o acı olarak yeter artar bile. Çocuğa bütün dini vecibeleri öğretip tatbikini, uygulanmasını sağlamak babaya düşen bir görevdir. Ey hak yolcusu! Allah hakkından sonra en büyük hak anne baba hakkıdır. Bir evlat için ana baba hakkının önemini bilmek ve öğrenmek elbette ki başta gelen ve vazifelerdendir. Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde ana baba hakkının ehemmiyeti üzerinde önemle durulmuş ve bu haklar evlatlara bir bir öğretilmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de anne ve babana üf bile deme diye buyurmuştur. Yine Cenab-ı Hak buyurmuştur ki biz insana anne ve babasına iyilik yapmasını emrettik. Anne ve babanın değeri bir evlat için neymiş? Karı, kazancı ne olabilir? Anne ve babası sağ olan evladın. İşte hadis-i şerif buyurma, buyurmaktadır ki, ey insan, anne ve baban senin cennetin veya cehennemindir. Anne ve babaya iyilik edip layıkıyla onlara hizmet ederek Allah'ın rızasını kazanan evlat cennete gidecektir. Anne ve babasına hizmet edemeyen ve onlara iyilikte bulunmayan bahtsız evlat ise cehenneme gidecektir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle der: gerçek muhacir Allah'ın nehyettiği kötü şeylerden uzaklaşan kimsedir. Cenab-ı Hak şöyle buyurur Kur'an-ı Kerim'in Tahrim suresi altıncı ayetinde de: Ey müminler, kendinizi ve aile fertlerinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyunuz buyurmaktadır. Bir hadis-i şerifte de şöyle buyurulur: Her biriniz bir yöneticisiniz ve her biriniz yönetiminizdekilerden sorumlusunuz. Devlet adamı bir yöneticidir ve halkından sorumludur. Erkek ailesinin yöneticisidir ve onları gözetmekten sorumludur. Kadın ise kocasının evinden sorumludur ve evin muhafızıdır. Hizmetçi efendisinin malının bekçisidir ve bundan sorumludur. Her biriniz bir yöneticisiniz ve yönetiminizdekilerden sorumlusunuz der. Hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet can dostlar. İnşallah Rabbim Celle Celaluhu bizi hakkıyla anasına babasına hizmet eden kullardan eyler. Yaşayan anne babamız olan kardeşlerimiz buna elinden geldiği kadar bu ehemmiyeti göstersinler inşallah. Vefat eden anne babalara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inşallah komşu olsunlar. Ve inşallah Rabbim bizi de hakkıyla kulluk yapanlardan eyleyip bizi de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Cehennem azabından uzak eylesin. Sırat köprüsünden düşürmesin. Kabir azabı çektirmesin inşallah. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Salih amel işleyen kullardan olmak dileğiyle inşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.